Herkese selamlar. Malum kış aylarındayız. Bağışıklığımızı güçlü tutmak adına hepimizin bir çabası vardır eminim bu süreçte. Özellikle aslında Covid döneminde de çok dilimizde olan bir içecek. Benim de en çok sevdiğim içecek tabii ki bir doğal meyve suyu değil, kemik suyu olacaktır bu. Özellikle de kuzu kemiği suyu. Bazen danışanlarıma kuzu kemiğini ısıtıp içerisine limon, sumaktır, kimyondur, baharatlar atıp bir güzel ısıtıp içmenizi öneriyorum dediğimde nasıl yani kemik suyu mu içeceğiz deniyor. Tabii ki diyorum, çok güzel bir şifa kaynağı. Nasıl bakarsanız öyle de etki yapacaktır. Şifa kaynağı diyerekten için gitsin diyorum. Sizlere de önerim. Bu arada kemik suyu nasıl yapılır soruları çok sık geliyor. Özellikle kemik tercihimiz kuzu kemiğinden yana olsun. Kuzu kemiğimizi bir güzel tencereye alıp ilk başta altını açıp bir güzel kaynamasını, suyunu döktükten sonra kaynamasına izin verelim. Kaynadıktan sonra üzerinde bir beyaz köpük kef birikecek. O kefi bir atalım. Sonrasında altını kısıp 2 saat kaynamaya bırakalım. O 2 saat kaynadıktan sonra varsa kemiklerdeki etleri ayıklayıp bir köşeye alıp kemikleri tekrar tencereye alalım ve içerisine 2 kaşık sirke ilavesi yapılabilir. Ha ekstradan neler eklenebilir derseniz kereviz sapı eklenebilir, kişniş tohumu, karabiber tohumları ya da canınızın istediği herhangi bir baharat varsa havuç vesaire gibi bitkiler de eklenebilir, sebzeler de eklenebilir. Bu şekilde bir 2 saat daha kaynamaya bırakıyoruz ve kemik suyumuz hazır.